Selam. Şimdi Aras kuzu brownie'sini yiyor. Islak kek brownie karışımı bir şey dün yengesi yapmıştı. Bize de koymuş 3 dilim. Bir dilimini ben yedim. Aras kuzu da 2 dilimini bıraktım. Ben neler yaptım sizin yokluğunuzda tabii ki. Dünkü videoyu yükleyemediğim için o eski telefonumdan buraya AirDrop'la videoyu bu telefonuma attım. Bu telefondan da mobil veriyi açıp dünkü videomu yüklemeye çalıştım. Ondan dolayı sizin telefon, yani şu anda çektiğim telefonu elleyemedim. Yükleme yapıyordu. Sonra dedim hem şarjı da olsun hem yüklemesini yapsın. Ben de o esnada harikalar yarattım. Size çekmek çok isterdim ama maalesef dediğim gibi telefon müsait değildi. Biber dolmalarımı doldurdum. İçine neler koymadım ki. Kuru fesleğenden kuru naneye, yeşil soğan, sarımsak, kuru soğan, kıyma. Bir tek sorun gördüğünüz gibi irmik. İrmik demişim. Bulgur. İnce bulgurla yaptım. Dolmalıklarımı doldurdum. Defne yaprağı da attım. Suyu birazcık bol istedim demiştim ya size, böyle kaç gündür dolma istiyorum bol sulu diye. Zeytinyağında muhteşem, muhteşem soya sosu kattım, limon suyu kattım, zeytinyağı kattım, domates kattım, kuru soğan, yeşil soğan, mis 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 harika bir iç hazırladım. Ev şu anda o kadar mis gibi kokuyor ki. Saat 4'e geliyor. Dedim ki bu biberler birazcık kalın etli biberdi. Ondan dolayı ince yapıda değildi. Dedim ki yapayım, ağır ağır pişsin ki o dışının biberi de güzelce pişmiş olsun. Yusuf normal dışını yemez, Aras da yemez. Ben dışını da içinde yerim. Hiç benim için fark etmez. Bulaşık makinemi boşalttım. Bu kayınvalidemin temizleri. Onlara akşam hem yemek koyar gönderirim. Burada temizlik bezlerimi kurutmanın çabasındayım ama onları sanırım kirliye atacağım. Çünkü artık havalar serinledi. Kolay kolay bir şey kurutamıyoruz. Çamaşırlarımı terasa serdim. Koyu renklerim vardı. Bir de bir makine dolusu açık renklerim var ama şimdi yıkamayacağım. Banyomu falan bugün temizledim. Yerlerini sildim. Buraya kireç çözücü sıkmıştım. Onları da güzelce sildim. Lavabomu falan beraber zaten yıkamıştık. Salonumun yeni hali. Bercelimin yanına üçlü sehpalarımı aldım. Siz öyle istediniz diye. Başka ne gösterecektim size? Sehpaları buraya aldım aşkım. Salata yaptım. Altta kıvırcık var. Marul mu diyorlar? Yok, kıvırcık, domates, salatalık, yeşil soğan. Sosunu hiçbir şey daha ilave etmedim. Şu yarımlarları bugün şimdi atıştıracağım ben.
Yazık, ziyan olmasın, değil mi? Acıktım ben birazcık. Kahvaltı yaptık, hala onunla duruyoruz ama akşam yemeği güzel olacak, lezzetli olacak. Bir de turp ve tere ve roka yıkadım. Güzelce onları da böyle hazırladım tabağını. Bunları şimdi biz Aras kuzuyla atıştırırız. Bugün kalamar kızartacağız. Kalamarı Yusuf birazcık suda haşlayacak. Ondan sonra da bunu güzel yıkanmış, temizlenmiş, pişmeyi bekleyen, kızarmayı bekleyen kalamar. Aslında dolaptan çıkaralım ki dolapta çok lastik gibi olur. Dışarıda birazcık böyle kendini salsın. Bu tenceremde de suyu hazırladım.
Dolapta nasıl lastik gibi olur?
Bu suyu
Anne dolapta nasıl ya lastik gibi olur?
sert olur yani anneciğim. Ben bugün Aras'ın market alışverişine gidecektim. Gitmedim, gidemedim. O yüzden belki yemekten sonra akşam Yusuf gelirse büyük motorla hızlıca montumuzu giyer gideriz. Kalamarı önce suda haşlıyoruz. Ondan sonra da un yumurta karışımına bulayıp kızartıyoruz yağda. Bu geçen hamsi yaptığımız yağ. Bunu atmadım ki bunu da son kalamarı kızartayım sonra dökeyim bu yağı diye. Öyle akşam yemeğim hazır sayılır. Kalamarı da Yusuf yapacağı için ona da çok el sürmedim. Ben şimdi çok az bir dinleneyim. Temizliğimi daha yeni bitirdim. İnanır mısınız? Saat herhalde 4'ü belki de geçiyordur bile. Bu telefon zaten pert artık. Bakın açılmıyor bile.
Nasıl?
Açılmıyor annem artık. Bunu kaldıracağım. Saat kaç? Bana saati söyler misin?
Bekle anne. Hemen söyleyeceğim.
4 mü 5 mi?
Saat 16:27.
Heh, yani 4.30. Banyonun penceresini daha yeni kapattım. Bugün tüm gün rüzgarlıydı. Terasta kutularım kaç kere düştü, geri kaldırdım. Çamaşır serdim. Aman neyse. Şimdi birazcık dinlenmeyi hak ettim. Televizyon açacağım. Bugün hiç oturmadım açıkçası. Kahve de içmedim ama kahveyi yemekten sonra içeceğim. Çok acıktım. Çok aç hissediyorum kendimi. Öyle. 3. vloga hoş geldiniz. Yusuf gelirse kalamar tarifinden inşallah sohbetli çekeriz size. Bakın dolmalarıma o kadar lezzetli olmuş ki gerçekten çok güzeldi. Ben yedim. Aras şimdi yemek istemedi. Pasta yedi ya, onu kesti. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hava kararmak üzere ve diyorum ki şeyi hazırlayayım. Siz söyleyin adını. Kalamarı ben hazırlayayım. Birazcık yoğurt, biraz mayonez, sarımsak ve yeşillik artık neyim varsa. Difrizde dereotum da var. Dereotu da güzel olur. Fesleğen de olur. Hiç fark etmez. O yeşilliklerden karıştırıp bir sos hazırlayacağım şeyin yanına. Siz söyleyin adını. Kalamarın yanına kalamar sosu. Suyu açtım. Su kaynasın. Su kaynasın. Önce birazcık haşlayacağım. Sonra bir tane yumurta çırpacağım. Biraz un. Yumurtaya batıracağım. Una batıracağım. Ve kızartacağım. Ununa biraz tuz dökeceğim.
Yusuf'u da ararım gelsin sıcak sıcak yesin. Bir de kayınpederime indirecek. Kayınvalidem yemez de. Kayınpederime. Işıkla koyayım bir tabağa. Yumurtayı da bunu da kırarım. Yani sosu nerede yapayım? Sosu da şu yeter ya. Çok fazla yapmayacağım sosu. Sarımsak da çıkaralım difrizden. Beraber sizinle bu hazırlığı yapalım değil mi? Önce mayonezli sosu hazırlayalım. 2 diş sarımsak yeter. Yaptım aşkım. Bunlar buzlu şimdi. Biraz çözülsün öyle ezeceğim. 2 kaşık mayonez.
Anne.
Aşkım. Kim arayan bebeğim?
Kalamar yemek istiyormuş.
Tamam, kalamarı yapacağım, beklesin.
Kalamar değil ya, dolma istiyormuş.
Tamam, kalamarı da kızartayım, beraber göndereceğim.
Dolma istiyormuş.
Beraber hazırlayıp göndereceğim aşkım.
Şey istiyorlar.
Sos yeterli olacaktır. Suyum kaynamak üzere, kalamarı atayım. Hafifçe haşlayacağım suda. Şimdi bu da çok şey ya. Nasıl yapacağım ki ben bunu? Sarımsağım çok sert. Sarımsağını karıştırdım. Biraz yeşillik atacağım. Yumurtamızı da kıralım.
Kalamara birazcık tuz atacağım. Kalamarı ununa da tuz atacağım bu arada. Şöyle. Biraz un. Bunları kaldırabilirim. Buna yeşillik atalım. Difrizde şeyim vardı. Dereotum vardı. Kızarana kadar o da çözülür. Mayonez çok lezzetli değil. Ondan dolayı emin değilim ama sarımsak güzel tat verecektir yoğurda. Yoğurt mayoneze. Bu topaklıklar birazcık çözülsün. Kalamarın yanına sos. Bu tarafta kalamarları göstereceğim size. Görüyor musunuz ne kadar küçülüyor? Bakın. Halkaları iyice küçüldü. Rengini saldı. Bunu haşlamazsanız, sadece kızartırsanız çok sert olur. Isıramazsınız. O yüzden azıcık haşlanıyor.
Ready to go.
Süzüyorum. Hafiften pişti. Görüyor musunuz nasıl kırmızı bir renk çıktı? Kalamar o kadar tazeymiş ki inanamazsınız.
Bitti mi anne kalamar?
Yok annem, daha kızartacağım.
Nasıl peki?
Yağımızı koyalım, ısınsın. İnşallah ocağa çok un falan yapmadan hallederiz bu işi. Şimdi yumurtaya, una. Yumurtaya, una. Bu şekilde arkalı önlü kızartacağız.
Ocak ister istemez batıyor tabii. Ailenin geçen haftaki bölümünü izlememiştim. Onu izliyordum da tekrarı vardı. Babanı bir WhatsApp'tan arasana aşkım. Baban neredeymiş? Yemeğe gelsin aşkım. Akşam oldu, acıkmıştır. Au, patlıyor. Önce şu ahtapot bacakları kızartayım, aradan çıksın da. Sonra halkaları kızartmak daha kolay olur. Siz kalamar karides sever misiniz bilmiyorum ama ben kalamar ve karidese de bayılırım. Sonrasında güzel bir domestosla temizlik yapılacak tezgahta. Sonra da arka ön yapacağız. Tamam, şu kuyrukları halledelim. Ay. Niye patlıyor ki acaba? Bunlar minik kalamarmış ama. Normalde bunların halkaları uzun, büyük oluyor. Kalamarları kızarttım. Yarısını aşağıya gönderdim. Dolma da gönderdim Aras'la. Sizin için tadına bakıyorum.
Çok güzel ama tuzu az. Tuzu eksik olmuş. Sosu da mayonez bozmuş. Dolmalarımın son hali. Daha ne olsun. Benden bu kadar değil mi? Şimdi. Lezzetli ama. Gelelim buraya. Yağ dökülecek. Bunların hepsi yıkanacak. Ocak silinecek. Ve bilin bakalım ne oldu? Yağ yüzüme patladı. Sanırım iz oldu. Bakacağım şimdi. Bakın kaşımın şurası ve şurasına patladı. Yandı. Görüyor musunuz kızarıklığı? Bir göz kapağıma bir de şurama değdi. Krem süreceğim. Ama önce şuraları bir toplayayım.
Nane.
Bol çamaşır suyuyla yıkamam lazım. Böyle gözleri vardı. Bunları çıkardım. İçleri siyahlıydı. Ne olduğunu bilmiyorum ama gözü diye tahmin ediyorum. Alttan çıkardım, temizledim. Başımın yandığı yer acıyor biliyor musunuz gerçekten? Sevmediğim şey gene başımda bitti. Yani bu böyle patlama işleri, yağın sıçrama işleri.
Patlama, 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 patlama.
Aras otur da ye, yemekler var bir sürü.
Oh yeah. Ben sever miyim anne kalamar?
Seversin anneciğim, balığın bir çeşidi işte. İşte geçen haftakiydi canım. Haftaya ne varmış? Ay sıcakmış. Acıyor, acıyor. Aras kalamar yiyor. Hayatında ilk defa yiyorsun değil mi aşkım?
Hı.
Beğendin mi? Balık türünü seversin sen. Geçen de hamsiden gönderdik oğluşuma nasıl oturmuş yemiş. Hiç dedenle paylaşmamışsın Can Polat dedenle.
Kendisi istemedi ki.
Hiç paylaşılmaz mı aşkım?
Söyleseydim.
Nasıl yani? İnsan kendi ikram etmez mi?
Unuttum.
Aşk olsun sana.
Anne ben kalamar yemeyeceğim.
Yemeyeceksen dolma ye oğlum. Salata var, dolma var. Gideyim çamaşırlarımı da toplayayım da. Rüzgar vardı bugün, bir şey olmuştur, kurumuştur. Bulaşıklarımın ön yıkamasını yaptım.
Anne bu et mi?
Ne o aşkım?
Et mi bu?
O balık türü anneciğim. Kalamar balık denizden çıkıyor.
Nasıl görünüyor?
İnternette bakabilirsin.
Birazdan haberler başlar. Benim aslında Yusuf'un dükkanında da yükleme yapmam lazım da.
Abo.
Neyse belki yarın gidersem. Yarın yapayım yüklemeyi.
Anne.
Ama bugün markete de gitmemiz lazım.
Anne.
Ha aşkım.
Anne.
Ha anneciğim.
Kalamara bak.
Ya o kadar onlar şey anneciğim, inanma öyle resimlere. Onlar hep...
Anne gerçek gerçek.
Hayır, o kadar büyük kalamar.
Anne bak gerçek, vallahi gerçek.
Köpek balığı gibi kalamar mı olur Aras?
Anne Google'dan araştırdım, al gel bak. Vallahi gerçek. Anne bak bak. Tutmuşlar kalamarı.
Oğlum ya.
Bana bak bana. Anne.
Heh.
Kalamara bak.
Kapanmış ekran.
Bak. Anne bir bak bak. Bak anne bak bak. Bak 2000 anne 2011.
Çok büyük. Niye kavga ediyorsunuz? Ne oluyor peşimden geliyorsunuz? Ha? Aras'ı gönderdim bunların mamasını versin diye. Yine peşimde geziyorlar. Oy, buz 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 hava. Yusuf gelmiş, motoru aşağıda da annesine falan uğramıştır. Allah yok ya, ben sobayı bugün sokturacağım içeri. Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor. Hava çok soğuk. Hatta gideyim boruları alayım geleyim. Sobayı yakalım. Ben çok üşüyorum. Evde oturduğumuz yerde üşüyoruz hem de. Yusuf eve girmeden hemen şu kutuları falan açayım. Şuradan çekeceğiz. Şöyle içeri sokacağız. Çok soğuk. Çamaşırları toplayayım da. Ta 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 tam. Ama bu hale gelene kadar resmen Yusuf'la cinnet geçirdik. Tırnaklarımın arası simsiyah. Bir sürü kurum. Kurum. Ondan sonra sobanın külü. Geçen yıldan sobanın külü kalmış içeride. İnanabiliyor musunuz? Borular silkelendi. Şimdi boruları siliyorum. Yerleri şu yemek alanımı çekeceğim oradan. Orayı sildim. Of. Ve çok şükür bu senenin bu stresli geçişini de hallettik. Süpürgemin borasında hep kurum olmuştu. Onları yıkayacağım şimdi. Motorunu ayırdım. Şeyini, filtresini falan yıkadım. Ama şu ev bir ısınsın da gerçekten artık stresten bayılacağım. Çok şükür. Çok şükür. Ama sıcacık sıcacık uyuruz artık. Sandalyeyi bu tarafa mı yapayım? Sandalyeleri yerleştireyim. Yusuf sobayı yaktı.
Suyumuzu da koy da aşkım.
Şuraya sana şey terlik koydum. O terliği ayağına giy. Aşkım şunu tutar mısın ucundan lütfen? Altındaki et yerlerinden tutacaksın.
Artık çay, may hepsi.
Tabii canım.
Çayımız hiç de eksik olmaz artık.
Ha? Çayımız eksik olmaz, sıcak suyumuz eksik olmaz. Ay yoruldum akşam akşam. Masamı böyle yaptım. Aşkım o su niye açık canım? Masayı bu şekilde yaptım. Hem masamı sandalyemi korumak amaçlı hem de ayak altı çok sıkışık olmasın. Oh, şuna bakar mısınız? Şimdi üzerine de sıcak su yapacağız. Güzel bir duş alacağız. Banyoda yapsana canım o iş.
Bebeğim eline sağlık be. İkimizin de eline sağlık. Oo. Yanaklarım sıcaktan kızaracak birazdan. Sen biliyor musun ben bugün yandım. Ahtapot diyorum. <laughs> Kalamarın yağı patladı gözümün kabak. Fark etmedin mi canım? Çak. Elimize sağlık çiçeğim. Güçlerimizi birleştirince oh. Bu köşeye de bu koltuğu aldım. Bu berjel o kadar rahat ki ayaklarımı da şöyle uzatırım. Televizyonda karşımda. Çamaşır sepetim başucumda katlayacağım. Yusuf çayı demledi. Of şahane. Birazdan karı koca güzel bir çay keyfi yaparız. Boruları yıkadım. Her şeyi hallettik. Temizlik halloldu. Yarına da havluları değiştiririm. Bakalım. Yargıyı açtık da onu izliyoruz. Pazar günü ya bugün. O zaman öpüyorum sizi vallahi, bizdeki keyif ağada yok. Alevler bir yanıyor, bir güzel yanıyor. Sıcacık içerisi. İyi ki de sokmuşuz değil mi aşkım sobamızı? Yusuf diyorduk bir hafta sonra. Dondum bugün. Kaşım şurası kızardı, görüyor musunuz? Şurası, şurası. Neyse öpüyorum sizi. Yarın sabah görüşürüz. Bay bay.